Merhaba arkadaşlar. Ayaklı gömlek yakası çalışacağız. Ayaklı gömlek yakasına tela yapıştırıyoruz. Bir tarafı telasız olacak. Yine gömleğin yaka kısmını hazırladık. Yine telalı kısım ve telasız kısım var. Bir tarafında tela var ve diğer tarafında tela yok. Gömleğin yakasını diktik, çevirdik. Şimdi birleştireceğiz. Telalı kısım telalı kısma gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bakın, telasız kısım telasız kısma, telalı kısım telalı kısma gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi etrafını diktim ve paylarını azalttım. Paylarını azalttıktan sonra burada telalı kısmı gördüğünüz gibi tam telanın hizasından katladık ve teyerledik. Yuvarlak hatlara küçük küçük çıtlar atarsanız daha muntazam çevrilir. Şimdi bu şekilde çevireceğiz yakayı ve ütüsünü yapacağız. Şimdi yakayı çevirdikten sonra şurada telalı kısmın altında kalan kısma şöyle işaret alıyorum. Önce yakanın ortasını buluyoruz. Şu şekilde yakanın ortasını bulup ortasına bir işaret alıyorum. Daha sonra gömleğin ortası olan yere yakanın ortasını yerleştiriyorum. Ve yakanın pat kısmına ve bu şekilde yakayla beden birbirine denk gelecek şekilde bunu yerleştiriyorum.
Bu şekilde iğneledim. Yakanın tersine, yani bedenin tersine yakayı yerleştirdim ve iğneledim. Buraya şöyle makine dikişi çekeceğim. Tam çizgilerin üzerinden. Şimdi gömleğin yakasını buradan diktik. Bu şekilde. Şimdi buradaki payları içeriye doğru yerleştirerek bu katlamış olduğumuz yer tam gömleği bedene diktiğimiz dikişin üzerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve 1 milimden çima dikişini yaparak gömleğin dikiş işlemini bitiriyoruz. Yakanın işlemi tamamlandı arkadaşlar.